Sayın Valim, Sayın Bakan Yardımcılarım, Sayın Rektörlerim, İstanbul Sanayi Odası ve Saha İstanbul'un değerli başkanı ve üyeleri, sektörümüzün kıymetli temsilcileri, kıymetli basın mensupları, çok kıymetli katılımcılar. İstanbul Sanayi Odası ve Saha İstanbul Savunma, Havacılık ve Uzay Kümelenmesi tarafından her yıl düzenli olarak düzenlenen, bu yıl beşincisi gerçekleşen bu organizasyonun, Savunma Sanayi Buluşmaları organizasyonunun hayırlı olmasını temenni ediyor. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Sanayi olmadan ekonomik güçten bahsetmemiz mümkün değil. Savunma sanayi olmadan da ekonomik ve siyasi bağımsızlıktan bahsetmek mümkün değil. Savunma sanayi bütünsel olarak sanayileşmenin ve kalkınmanın en önemli parçasıdır. Günümüzde savunma sanayimiz özgün ürünleri, ihracatı, ana yüklenicileri, alt yüklenicileri, KOBİ'leri, araştırma kurumları, üniversiteleri ile üniversitemizin en önemli sektörlerinin başında gelmektedir. Bugün hamdolsun savunma ürünleri ve hizmetlerimiz hem güvenlik güçlerimize hem de farklı coğrafyalardaki dost ve müttefik ülkelerin silahlı kuvvetlerine başarıyla hizmet vermektedir. Ülkemiz savunma sanayi alanında artık bir pazar değil, güçlü bir aktör konumuna gelmiştir. Her platformda ifade ettiğimiz gibi en büyük hedefimiz savunma sanayinde tam bağımsız Türkiye olmaktır. Geniş ekosistemimiz ile bu hedefe ulaşmak için çalışmalarımıza durmaksızın gece gündüz devam ediyoruz. Türkiye Yüzyılı çerçevesinde ülkemizin dünyada savunma sanayi alanında en gelişmiş on ülke arasına girme hedefine her gün adım adım yaklaşıyoruz. Savunma sanayi ürünlerimizi dünyanın ilgiyle takip ettiğini biliyoruz. Küresel güç dengesinin unsurlarından biri olan Türkiye her zaman barış ve işbirliğinden yanadır. Başkanlık olarak Türk savunma sanayinin son yirmi senede kazandığı yetenek, bilgi birikimini dost ve müttefik ülkelerle işbirliğini geliştirerek ilerletmeyi hedefliyoruz. Bizler dost ve müttefiklerimizin ihtiyaçlarını karşılamak, sorunlarını çözmek için bir seferlik değil, ömürlük ilişkiler kurmak üzere çalışıyoruz. Dost ülkeleriyle kurulan ekonomik ilişkilerin ülkemizin imajını da olumlu yönde desteklediğini biliyoruz. Aynı azim ve kararlılıkla devam ettiğimiz sürece on yıl içerisinde savunma sanayi alanında dünyanın en önemli ülkelerinden biri olacağımıza yürekten inanıyorum.
Savunma sanayinde tam bağımsızlık hedeflerimize ulaşmak için sektörde faaliyet gösteren yan sanayi ve KOBİ'lerin geliştirilmesi, teknolojik derinliklerin ve rekabet edilebilirliklerin artırılmasına yönelik çalışmalarımıza hızla devam ediyoruz. Bu kapsamda Savunma Sanayi Başkanlığımızla sanayimizin mevcut kabiliyetlerini tüm ülkeyi kapsayacak şekilde belirlemek ve endüstriyel yetkinlik veri altyapısını geliştirmek üzere Savunma Sanayi Yetenek Envanteri, YETEN projemizi yürütüyoruz. Ayrıca Endüstriyel Yetkinlik Değerlendirme ve Destekleme Programı E Y D E P ile firmalara eğitim ve danışmanlık ve rehberlik destekleri odaklı mali yardım sağlamaya devam ediyoruz. Savunma sanayi sektöründe faaliyet gösteren KOBİ'ler dahil tüm firmalara yönelik olarak savunma sanayi yatırım ve geliştirme faaliyetlerini destekleme programı kapsamında finansal destek sağlamayı sürdürüyoruz. Teknolojik olarak birbirini destekleyecek sektörlerde çoklu kullanımı yaygınlaştırarak milli teknoloji hamlesini hızlandırmaya gayret gösteriyoruz. Savunma sanayi ekosistemini güçlendirmek ve sürdürülebilirliği sağlamak üzere nitelikli insan gücünü ihtiyacını karşılamak amacıyla Savunma Sanayi Akademimiz vasıtasıyla eğitim altyapımızı güçlendiriyoruz. Başta KOBİ'ler olmak üzere sektör firmalarına destek sağlıyor, ihracatı ve ekosistemdeki işbirliğini artırmaya yönelik tedbirler alıyoruz. Önümüzdeki dönemde ülkemizin küresel güç vizyonuna ve savunma sanayinde tam bağımsız Türkiye hedefine uygun olarak lider ve yol gösterici bir Türkiye için yüksek kabiliyetli sanayi altyapımızı güçlendirecek, ekosistemi yetkinlik bazlı genişletecek, tasarım ve geliştirme faaliyetlerini destekleyerek yerli ve milli üretimde öncü olacak, yenilikçi, kritik ve stratejik teknolojiler ile çalışmalar yürüteceğiz. Savunma sanayinde başarının ardından güçlü bir irade ve ekosistemimizin hedeflerimize olan inancı önemli rol oynamaktadır. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde oluşturulan bu güçlü irade ve ekosistemimizin inancı ile küresel güç vizyonuna uygun yol gösterici Türkiye hedeflerimize ulaşacağımıza canı gönülden inanıyorum.
Sanayi odalarımız ve savunma sanayi kümelenmelerimiz bu hedefe ilerlerken bizim en önemli paydaşlarımız. İstanbul Sanayi Odası ve Saha İstanbul mensup olduğu kurum ve kuruluşlarla bu hedefe büyük katkılar sunmaktadır. Kendilerini yürekten kutluyorum. Sözlerime son verirken bugün gerçekleşen organizasyonun sektörümüz ve ülkemiz için hayırlara vesile olmasını temenni ediyor. Programın hazırlanmasında emeği geçen İstanbul Sanayi Odası ve Saha İstanbul'u tebrik ediyor. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.